Çok mutsuz.
Ne haber ya? Nasılsın? Zeus'cum? Hoş geldin. Kaçıyor musun beni görünce? Az önce çatılarda geziyordun beni beklerken. Ha? Gezdin mi? Kliniği. Beğendin mi? Merhaba. Biraz muayene edeceğiz seni, tamam mı? Aşın varmış, yeni yapacağım. Zeus geçenlerde bir küçük hastalandı. Ama şimdi durumu iyi değil mi annesi? Birazcık da bağışıklığı düşüktü. Aşı yapmadan önce o yüzden onun bir kan tahlili de yapacağız bugün. Ama önce bir muayene edelim, olur mu bir tanem? Ne kadar güzel tüylerin var. Çok yumuşaklar biliyor musun? Evet, bayıldım tüylerine. Sevdikçe sevesim geldi vallahi. Ay maşallah maşallah. Tüy de döküyoruz biraz ama olsun. Gel bakalım. Burada strese girince daha da çok döküyorlar. Gözlerine bakabilir miyim? Oy Allah'ım. Musluluğa bak. Ağzına da bakabilir miyim bir kere? Wow, ne kadar güzel ağzınız var efendim. Kulaklarda sıra. Çok kısa hemen. Bravo sana. Onun bir bas abicim düğmesine. Bravo sana. Menal. Ee, bir hemogram isteği oluşturur musun? Bir bağışıklık durumumuzu görelim tekrar. Ne oldu? Makineye mi bakıyorsun? Evet, onu da senin kanına bakacağız, tamam mı? Yani bu ne demek? Kan alacağız demek. Sen bunu gayet iyi biliyorsun zaten. <laughs> Olmaz. Olmaz, almamız lazım. İyiliğin için bir tanem. Anlamış gibi ya. Çok ilginçsiniz ha. Valla çok ilginçsiniz. Nereye nereye? Bekledi bekledi gidiyor. Makinenin sesinden korktun değil mi? Evet, biliyorum. Poposuna dokunmamdan hoşlanmadı. Evet, bir dinleyebilir miyim seni biraz? Yaklaş bana. Dön arkanı ha. Bekle. Dur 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 dur. Şimdi bekle bekle. Kaç yaşındayız Zeus?
Ee, Mayıs'ta bir oldu.
Maşallah.
Ya senin o yanaklarını yerim ha. Bal kafa. Bir kan alalım senden hadi. Mena girişe geldin mi?
Ne yapıyorsun öyle ya?
Bir yat bakayım, bir tıraş edeceğim seni azıcık, tamam mı?
Isırma sakın, tamam mı?
Gel ben de seni tutayım.
Mena tutsana bir arka bacağı.
Gel. Tutayım ben seni.
Çok kısa. Makineden korkuyor musun sen?
Eldiven takayım mı?
Bak çok kısa.
Makine yapayım mı?
Bir minik tıraş sadece. Evet bitti bile, gördün mü? Hiç de korkmuyorsun makineden ha. Evet maşallahın var. İki damla kan alacağım sadece. Hiç korkma.
Ben de seni seveceğim. Tamam mı? Evet. Bol bol seveceğim. Nereye gittin?
Gel bakalım. Hemen bitecek ki.
Uslu bir çocuksun, ısırmazsın.
Bak seviyorum, bir şey yapmıyoruz.
Biliyorum çok haklısın. Ama hepsi senin iyiliğin için gerçekten.
Neymiş o? Oyuncakmış o.
Garo yap.
Bak bacaklarını da tutayım, bekle.
Hemen bitiyor. üç, dört, beş, altı, yedi bırak garoyu.
Bu kadar basit, gördün mü?
Evet, basalım hemen buraya.
Hı hı.
Bravo sana. Bitti bile. Bu kadar, geçmiş olsun. İyice basalım. Bitti bitti. Vallahi bitti. Alt tarafı iki üç damla kan aldık yavrucuğum.
Çok uslusun sen. Çok uslusun.
iki üç dakika içerisinde çıkacak sonucu.
Tamam. Bakalım bakalım bakalım.
Durmuş mu?
Tamam durmuş. Biraz daha bastıralım.
Bırakmışsın galiba. Aa, Hmm. Lan hemen yormuşlar ya. Yanaklarına var ya senin, sıkarım yanaklarını.
Evet, çok kısa bekle. Hemen sonucun çıksın, sonra iğne yapıp sana göndereyim, tamam mı? O patin öyle. Nereye gideceksin? <laughs> Gidemezsin, olmaz. <laughs> Olmaz. Bak buradan gidebilmen için saldırman falan lazım ancak, yoksa bırakmayız seni. Sen de öyle şeyler yapmazsın zaten, değil mi? Evet. Tamam, tut abicim.
Hayır, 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 hayır. Yani kucağa gel gitmek istiyor.
Kucakta mutlu bence.
Masadan kurtuldu. Dur, ben tırnaklarım bozuldu.
Hı, değerlerimiz düzelmiş. Nötrofil seviyesi istediğimiz düzeylere çıkmış. Güzel. Gayet iyi.
Yırttın sırtımı, yırttın dur.
Aferin sana Zeus.
Dur, yırttın
Vitaminimiz de işe yaramış. Gayet iyi gözüküyoruz. Bravo sana. Bir aşı alıp gelelim hemen ona Doğan. Sen gel bakayım bana. Sen ne istiyorsun? Bak tüyün gözüme kaçtı. Niye sıkıldın bu kadar? Hı? Bir şey yok ki. İki tane iğne vuracağız. Onlar da senin iyiliğin için. Biliyorsun zaten bunları. Hı? Yabancısı değilsin artık bu işlerin, değil mi bir tane? Evet, biraz sakin ol. Biraz sakinleş. Yaş mama ikram etmedim değil mi ben sana? Hı? Birazdan mama da vereceğim. Evet. Çok güzel kedi ya. Maşallah. Çok tatlı gerçekten. Çok tatlısın gerçekten, evet. Evet. Oh, maşallah sana. Sakinleştin mi? Ha. Allah. Ver abicim. Hemen aşılarını hazırlıyorum. Sonra seni buradan gönderiyorum. Kurtuluyorsun. Bak sana yaş mama da ikram edeyim. Muhtemelen yemeyeceksin ama olsun.
Dur, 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 dur.
Bak. İster miydin? Biraz keyfin yerine gelsin. Boş bekleme en azından. Hah. İyi. O strese rağmen yiyorsan güzel. Güvendesin, <laughs> güvendesin.
Hemen kaçabilir.
Yıllık aşılarımızı yapıyorum. Kan tahlilimiz de güzel çıktığı için. Yine de bugün birazcık keyifsizleşebilir.
Vallahi bekle ya.
Evet Zeus, hazır mısın iğne olmaya? Kan aldık, ona bile bir şey demedin. Aşı hiç demezsin. Aşı daha kolay ve daha az acıtıyor. Sen yemek ye istersen, bir şeyler atıştır. Olmaz mı? Hı? Aferin sana. O zaman biraz daha yaklaş bana. Ha, yetişemiyorum sana. Şöyle bir oyuncak atayım. Şuna bir bak sen. Evet, ben de sana iğne yapayım o sırada. Gidiyor musun? Hemen bir tane daha geldi. Fare. Üstüne doğru atma. Pek hoşlanacak gibi durmuyor. Aferin sana. Geçmiş olsun. Bravo sana. Biraz da masaj. Kızdın mı bana? Özür dilerim.
Homurdanıyorum.
Özür dilerim. Biraz masaj yapayım, gönlünü alayım hemen, olur mu? Oh. Oh. Biraz da kafa masajı. Bravo sana. Geçmiş olsun. Bu kadar işte. Bitti. Yoruldun mu? <laughs> Alalım kutusuna da rahatlasın. Çok bunu aldı. Aferin sana. Kucakta mı geldi? Çantası içeride mi? Tamam. İyi misin? <laughs> Nefes nefese kaldık. Çok sıcak. Sıcağın da etkisi var. Yoruldu da tabii biraz. Hadi gel kaçalım buradan. Hadi çabuk.